Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, dostlar. Bakın havada bir tane kuşum uçuyor, Arap. Kendisi daha cücük. Aha, iki tane de kuşum orada uçuyor. Geldiler, bulutların arasındaydılar. İki kardeş bakın. Geliyorlar, vallahi geliyorlar. Ben gittiler sandım. 2 saatten beri yoklar arkadaşlar. Acayip bir rüzgar var. Her neyse, saadete gelelim. Benim adım Cengiz Kılıç. Almanya'da yaşıyorum. Diğer adım Sarampollo Sarı Cengiz de geçer. Herkes tanır beni. İyi kötü. Ay maşallah maşallah, havada bitiriyorlar kendilerini ama Arap'ı bozdular. Arap'ı teke uçuruyordum arkadaşlar. Kuşlar kayıp diye Arap'ı uçurdum. Bu videoyu Hollanda'da yaşayan arkadaşım Urfalı İsmail veya da İsmail 78 kanalına yapıyorum. Kendisi sevdiğim bir arkadaşım, dostum. Allah onun gönlüne göre göre versin. İşte arkadaşlar kuşlarım böyle. Yerdekiler yarısı damızlık zaten, içinde 10 tane 12 tane de cücük var. Damızlıkların hepsi hemen hemen makaslı. İçinde bir iki tanesi hariç. Kuşlarım nasıl diyeyim yani, oyunlarından memnunum. Bana zevk veriyorlar. Başkasına zevk vermese de önemi yok. Ama bana zevk veriyorlar. Gelen eşime, dostum, arkadaşlarıma zevk veriyorlar. Altlarında çay içiriyorlar. Kahve bile içiriyorlar, unutmayın kahve. Arkadaşlar kusura bakmayın, sesim biraz kalın. Biraz da kısık. 2-3 günlük yola gitmiştim. Bugün tekrar yeniden geldim. Ve İsmail kardeşimi unutmamak için hemen video yaptım. Havada sesler geliyor ama göremiyorum kuşlar vallahi. İsmail kardeşim için video yaptım. Kanalına abone olursanız İsmail'in sevinirim. Urfalı İsmail 78 yazdığı zaman bulursunuz. Benim kanalıma da abone olun arkadaşlar. Benim de bir kanalım var. Cengiz Kılıç diye yazıyor ya da Sarampollo Sarı Cengiz. İki tane kuş resmi var kahverengi. Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız da yine sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Gelelim kuşlarıma arkadaşlar. Bakın. Burası benim kümesim. Bir tane saatim var. Alarm var, kameralar var. İki tane kameram var. Damızlık kümesim. Kuşlarım da bunlar. 4 günden beri dışarı çıkmıyorlardı. Bugün ilk defa çıktılar. Bakın içinde bir sürü yavrular var. Bunlar da yeni yeni tıkırdayan yavrular arkadaşlar. Havadakiler. Teke hazırlar. Tekte uçarlar.
Ama bugün dedim ya size 4 günden beri çıkmıyorlardı dışarı. Çıktılar, yükseldiler. 2 saattir havadaydılar. Kayıptılar. Bulutların arasına gittiler iki kardeş. Ben dedim herhalde bir daha gelmezler ama geldiler. Gelmezler diye bir tane araba uçurmuştum teke. Şimdi arabı da bozdular maalesef. Bakın işte arkadaşlar, kuşlarım burada. Kuşlarım çalındıktan sonra canciğer arkadaşlarım vardı, eşim dostum vardı. Eskiden vermiştim kuşlardan. Gittim onları topladım geldim. Onları yine çoğalttım. Allah razı olsun. Mardinli hacım var benim. İsmi Ahmet. Onun bana vermiş olduğu bu çikolatalar. Bir tane boz dumanlı orada. Bir tane daha var boz dumanlı. Onlardan ürettik. Cihan Çınar kardeşim vermiş olduğu limon. 2 taneydi, biri kayboldu havada. Bir tane yavrusu var. İşte çoğalttık, uçurduk. Bana zevk verdiler, tat verdiler. Gelen eşime, dostuma tat verdiler. Oynuyorlar güzel. İçinde 5 metre giden de var. 70-80 de var. 150 metre giden de var arkadaşlar. Kuş bu. Deli. Bir kuyruk bir kanat. Bazen böyle oluyor. Bazen böyle oluyor. Belli olmuyor hayvan. Teke çok kuş uçurdum arkadaşlar. Çok. Bu sene Allah var. Çok teke kuş uçurdum. Onların çoğunun kanadı kesik. Top yaptım. Yeniden geliyor kanatları. Allah nasip ederse bir daha kaldıracağız. Bakın göstereyim. Bakın şurada bir tane boz cücük. Boz cücük. Cihan'ın limondan çıkma. Sonra bakın. Şurada bir tane dumanlı, benim dumanlımdan çıkma ortadaki. Şu kanatları geliyor. Daha küçük. Ve onun kardeşi orada. Kanatları geliyor. Sonra şurada bir çikolata. Kanatları geliyor. Bakın orada bir takkalı boz. Tekrar yeniden kanatlarını kestim maalesef. Şahin başlayınca. Şurada bir tane küçük bir duman cücük var. Bundan 5 gün önce videosu var bende. Şahin sırtını parçaladı. Ama bugün uçurdum maşallah yine. Uçtu, oynadı, bir şeyler yaptı. İşte böyle arkadaşlar bakın. Şurada bir çikolata var. Bak bir duman var. Onlar da tekteler. Uçurdum, ikisini de seyrettim. Hemen hemen 4 ay uçtular. Çok güzel oynadılar. Top yaptım, kanatları gelmek üzere. Çikolata biraz geç gelecek herhalde. Çünkü sonradan şey yaptım. Bu duman gelmek üzere. Şu beyaz cücük. O kuş benim değil arkadaşlar. Onu bir arkadaşım verdi uçurayım diye.
Bakın bu havadakiler de çok güzel olacaklar inanın. O beyaz cücüğü bir arkadaş verdi uçurayım diye. Ama benim beyazlarım var zaten. Beyazlarım benim dumanlarla aynı soy. Bakın o kuş çok süratli olacak maşallah. Bir tanesi geliyor herhalde. Ses duyuyorum ama. Nerede bilmiyorum. İşte böyle kuşlarım arkadaşlar. Allah razı olsun Mardinli hacımdan. Yeniden elindekinin iyisinin iyisini verdi. Al uçur. Memnun kal diye Cengiz diye. Allah ondan bin razı olsun. Geçen hafta da zaten yanındaydım. Allah nasip ederse bir daha gideceğim haftaya. Çok sevdiğim bir insan. Çok sevdiğim bir insan inanın ki. Allah onun, bakın bir tane Arap sarı göz çıkıyor. Vallahi ilk defa görüyorum. Sarı göz çıkıyor. Daha cücük cik cik ötüyor. Daha taklayı yeni çevirdi. Bir iki takla vuruyor havada gevşek gevşek. Olur herhalde. Hacım yine kuş verdi bana. Şu anda içerideler. Karantinadalar. En eski söyleyen bakın nereden geldi namussuz kuş. Bakın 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 inmeye geldi. Nereden geldi? Aha geldi. Ayaklarını açtı mı bu giriyor. Allah koluma bir şey girdi arkadaşlar. Neyse girdi bozun biri. Havada bunlar kaldı. İnsinler de göstereyim size. Bakın bunlar berbat olacaklar. Çok uzun giden kuşlar bunlar. Mardin Lacı'nın orada seyrettim. Kendim seyrettim. Burada seyir uçurdum. Bunlardan uçurdum arkadaşlar. 7-8 tane. Bakın şu kanadını görüyor musunuz? Onun kanadında öyle bir... Bunlar böyle bir pislik yapıyor kanatlarını. Halbuki kanadında bir bok yok. Kanatlarını böyle yapıyorlar. Bakın. Bu kuşu uçurdum, seyrettim. İnanın ki hayatınızda görebileceğiniz bir kuşlardan bir tanesi. Çok uzun gidiyor. Çok bol taklalı. Şimdi uçurmuyorum tabii. Bak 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 düşecek. Uçmuyor en azından. Ona bir şey olmaz. O yıkılır gelir. Çünkü uçmuyor. 5-6 aydan beri uçmuyor arkadaşlar. Onun anası da burada. Bakın burada. Şu. Bak. Hah. Gitsin kızım gelir. Ölse de gelir. Ne zamandır uçmuyor vallahi inanın ki. Aha uçmaya gidiyor vallahi. Uçacak herhalde. Vay namussuz vay. Bakın işte bakın bu kuşların özelliği işte. Uçmayan hayvanlar kalktılar bak kalkıyor böyle yerlerine. Aha yavrusu da geliyor. Bak bu gelen de yavrusu. İniyor. Hadi gel. Aha bu cücüğü geldi. Bakın gelişe bakın. Namussuz, namussuz, namussuz. Namussuz. Neyse arkadaşlar işte böyle. Bir tane Arap kaldı. Vallahi göremiyorum. İnanın ki göremiyorum. Nerede bilmiyorum. İnşallah gelir de bir kere yakalarım seyrederseniz. Unutmayın. Urfalı İsmail kardeşime Arap orada uçuyor. Bakın Arap çok gezen bir hayvan. Urfalı İsmail kardeşimin kanalına abone olun. Urfalı 78. Benim kanalıma da abone olursanız sevinirim. Sarampollo Sarı Cengiz ya da Cengiz Kılıç yazarsanız zaten görürsünüz iki tane kahverengi kuş resmi.
Videolarımı seyredersiniz. Hep beraber bakarız. Hoşunuza gider gitmez. Bakın arkadaşlar benim öz dumanlarım. Kafaları zangır zangır titrer bunların. Yaşlarını doldurduktan sonra. O da dişim orada. Onların anası o da burada. Nerede? Bakın şu. Bakın bu. Onların anası. Zaten şu dumanlar hepsi onların cücükleri. Şu açık dumanlar, koyu dumanlar, benekliler. Hepsi onların yavruları. Bakın şu ayna kuyruk dedelerini. Bunların dedesini çaldılar. O dumanlı orada onların yavrusu. Aha arabam çekemedim arkadaşlar. İnanın çekemedim. İnmeye geldi herhalde de çekemedim. Vallahi çekemedim. Düşüyor mu lan? Ne oldu? Bir şeyden korktu. Vallahi gidiyor. Pst, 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 pst. Vay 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 gitti de Arap düştü oraya. Bir şeyden korktu arkadaşlar. Bilmiyorum ne olduysa. Bir şeyden korktu. Yapmazdı öyle şey ama yaptı. Gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi hayvan bu arkadaşlar. Hayvan. Her türlü olaylar oluyor. Demek ki bir şeyden korktu. Şahin var arkadaşlar burada. İnanın ki geçen gün videolar yaptım. Bundan 5-6 gün önce arkadaşlara gönderdim. Yarım saat boyunca kuşu kovaladı, kovaladı, kovaladı. En sonunda yaraladı. Havada öldürmüş hayvanı. Sonra gidiyor bir yere saklanıyor. Uçan başka bir kuşa saldırıyor. Alamazsa onu yaralıyor. Ondan sonra başka bir şey. En sonunda alıp gidiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bakın size bir de gökbeneklerimi, beyazı göstereyim size. Kesti mi kanadını bilmiyorum ama. Bu da benim dumanlardan çıkan beyazlarım. Bakın ne zamandan beri uçmuyor bu hayvanlar arkadaşlar. Sağa sola yıkılabilir ha. Allah korusun ne zamandan beri uçmuyor bu hayvanlar. Öz dumanlarımın kızı. Bakın gökbeneklerimi göstereyim size. Gökbenekli dişi. Bunlar motordu zaten. Allah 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 Allah. Oy oy bak bu da dumanlarımın anası arkadaşlar. Dumanlarımın anası inanın. Bakın kaç yaşında kuş. Kaç yaşında hayvan. Bakın Allah nazardan korusun bu kuş. Altından beyaz çıkıyor, dumanlı çıkıyor, dumanlı benekli çıkıyor. Başka renk çıkmaz. Üç renk çıkıyor arkadaşlar. Dumanlı gökbenekli erkeğimi de size göstereyim. Şu çikolatamın kanadı kırık. Nerede erkek? Aha erkek burada. Bunu da bir size göstereyim. Kalkmak istemiyor. Neyse rahatsız etmeyeyim hayvanı. Allah nasip ederse yakında bu çikolatayı uçuracağız. Kupaya da uçuracağım. Haberin olsun. Herkesin haberi olsun. Eğer kupalar başlasın, şu koronavirüsü bitsin. Çok kuş uçuracağım.
Kupa için. Millet görsün, gelsin, görsün. Ama güzel ama kötü bir şey diyemem tabii. Neyse, Allah'ıma emanet olun. Ben Sarampollo Sarı Cengiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hollanda'daki arkadaşım Urfalı İsmail için lütfen abone olun, destekleyin. İhtiyacı var. O arkadaşımı çok çekemeyen var. Kanalı çabuk büyüdü diye. Herkesten desteğinizi istiyorum. Unutmayın. Urfalı İsmail. İsmail 78. Kanalına abone olun. Like atmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Sarampollo Sarı Cengiz ya da Cengiz Kılıç yazdığınız zaman iki tane kahverengi kuş resmi görürsünüz. Uçan kuşlarımı, oynayan kuşlarımı. Ben fazla video yapmıyorum arkadaşlar. Neyse, Allah'a emanet olun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah atmacadan, şahinden korusun kuşları. Ve en fazlası da şerefsiz hırsızlardan korusun arkadaşlar. Hadi Allah'a emanetsiniz.